Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır bu senenin ikinci gününde. Arkadaşlar, senenin ikinci günü demişken kaldı geriye 363 gün. Dün yine 2025 demeyeceğim demeyeceğim dedim. 2026'nın ilk sesli gazetesi <laughs> diyeceğim. 2025'in ilk sesli gazetesi demişim. Arkadaşlar da hemen bunu fark etmişler. Neyse, o kadar kusur kadı kızında da olur derler. Şimdi arkadaşlar hepinize güzel, muhteşem hafta sonları başlangıcı, güzel cumalar, mübarek cumalar diliyorum. 2 Ocak 2026 arkadaşlar, saatte 15.19 olmuş. Ben şimdi Sesli Gazete'ye geçerken siz de şey yapın, işte like bir şeyler yapıştırın gelsin. Abone olun olmadıysanız, Whopper, Whopper, Viper neydi, Booster, onları da yapın. Ben de şuradan yumuşak yumuşak başlayayım. Evet. Haber oku. Haberlerde bugün <laughs> ümmetinin lideriyle aslında onunla başlıyoruz diyebiliriz. İBB soruşturmasından tutuklanıp tahliye edilen yapı merkezinin ortağı Erdem Arıoğlu'nun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisi için Tanzanya Cumhurbaşkanı'na yazdığı teşekkür mektubunu dosyaya sunması sonucu dosyanın İBB dosyasından ayrıldığı ortaya çıktı. Niye ki? Değil mi? Onun sözünün üzerine söz olmaz yani. Bunlar şimdi <laughs> hani diyorlar ya siyasi bir dava değil, ha bok değil, siyasi bir dava değil de bir adam suçluysa suçludur değil mi? Hani siz adamı şimdi orada bir çetemete diyorsunuz ya bu adamlara. Dolayısıyla bu adamın çete olmamasını gerektiren şey <laughs> Tayyip'in imzalı mektubu, işte referans mektubu mu neymiş oymuş. Bunlar zaten böyle ümmetin lideri falan böyle kendisine en ufak bir, yani kendisiyle en ufak bir hukuku olan adamı unutmuyor. Öyle de vefalı bir adam, öyle vefalı. İlkokul, ortaokul, liseden, kendisi hapishanedeyken kendisine mektup yazan çocuk falan onları zenginleştirdi biliyorsunuz. Onlara ihaleler üzerine ihaleler veriyor falan. Hiç unutmuyor onları. O kadar vefalı. Hatırlıyorsunuz değil mi bundan birkaç ay önce? İşte ümmetin lideri hapisteyken işte o 90'ların sonunda falan öyle bir şeydi ya. Orada işte bir mektup yazmış bir çocuk, o zaman işte küçücük bir çocuk. Bugün ihale şampiyonu olmuş adam ya. Öyle öyle onları buluyor, onlara hiç vefasını gösteriyor ümmetin lideri. Bunu da demişlerdir. Akın Gürlek falan kim ilgileniyorsa onun savcısı Akın Gürlek miydi? Ya efendim sizin adamın dosyasında sizin yazdığınız bir mektup var falan demişler. Öyle mi ya, bizim onunla ne hukukumuz olmuş bakalım dediler muhtemelen. Öyle mi ya? O zaman biz bunu dosyadan, diğerlerinin dosyasından ayıralım falan oldu galiba.
Evet. Serdar Bilgili, bu eski Beşiktaş başkanı. Kendisinin uyuşturucu ve sahte fatura soruşturmalarında adının geçtiğine dair haberler yapan Sabah gazetesine ana sayfadan açıklama görünümlü reklam verdi. Oda TV ise Serdar Bilgili'nin ABD'ye gittiğini iddia etti. Şimdi Beşiktaş'ın eski başkanı arkadaşlar. Şimdiki başkanı değil. Ama bana yani yine doğru orantılı bir haber aslında. Şimdi biliyorsunuz bu uyuşturucu operasyonu adı altında aslında kulüplere, tamam adamlar uyuşturucu kullanmıyordur falan demiyorum. Kullanıyorlardır da adamlar dün başlamadı. Uzun zaman kullanıyorlarsa yani onların bir evveliyatı vardır. Şimdi sporda böyle bir bu AKP'nin abuz medyasında falan da işte yakında bir işte spor kulübünün, çok önemli bir spor kulübünün, üç büyüklerden birinin başkanı tutuklanacak. Yani böyle muhabbetler de oldu. Burada da yapmıştık hatırlayın. Şimdi Serdar Bilgili tabii eski bir Beşiktaş başkanı ama yani camia olarak konuştuğun zaman. Şimdi bugün işte Bilal Erdoğan'ın o organize ettiği Filistin yürüyüşü bilmem nesi, Filistin'e destek falan var ya, orada işte Beşiktaş, Fenerbahçe bunlar diyor biz de katılacağız diyor, işte çok önemlidir bu, Filistin halkının yanındayız falan böyle mesajlar veriyorlar. Onun işte sebebini aslında daha iyi anlıyoruz. Yani şimdi zaten ümmetinin lideri Giller'in asıl şeyi prensip arkadaşlar şu, onlarda etrafındaki adamları suça bulaştırıp daha sonra onları kurtulamayacakları şekilde idare etmek. Yani bu Serdar Bilgili olur, o tüpçü adam olur, işte var diye eski başkan, TFF başkanı filan. Bir sürü adam bunların hepsini suça batırıyor, suça bulaştırıyor. Ondan sonra da Bilal Erdoğan bunlara dediği zaman organize ediyoruz, şimdi hepiniz geleceksiniz dediği zaman tıpış tıpış gidiyorlar. Sonra reklam veriyorlar filan. Şimdi tabii ki Serdar Bilgili'nin özelinde söylemiyorum bunu ama spor camiası olarak bugün bu işte o Filistin bilmem nesine katılan o kulüpler bilmem neler filan hepsinin aslında karın ağrısı bu. Onları ilk önce <laughs> suça bulaştırıyor. Ondan sonra dediklerini onlara yaptırtıyor. Buraya geleceksiniz diyor, oraya gidiyorlar. Bunu yapacaksınız diyor, bunu yapıyorlar. Evet, bu dallama yine gelmiş. Dün de vardı. Yazık ya, çocukları nasıl zehirliyor, nasıl zehirliyor. Bu adam dün 2 gün önce yapmıştık. Bunda işte yeni. Geçen gün şey diyorlardı işte hükümet şeye müdahale edecekmiş, işte öğretmenler varmış TikTok hesabı, Instagram hesabından sınıftaki işte konuşmaları çocuklarla falan o ders anlatımını falan paylaşıyorlarmış, ona müdahale edeceklermiş. Buna kimse müdahale etmez. Kendileri istedikleri gibi siyaseti yapıyorlar okullarda ama <laughs> yani çok basit bir şey için değil mi siyaset yaptı diye adamlar gözaltına alınıyor, bilmem ne oluyor falan. Bu lavuk bu sefer de diyor ki işte şey diyor, yerli ve milli teknoloji anlatıyor ya işte eskiden bizim elma şekerimiz ne diyor? Biz eskiden elma şekeri üretiyorduk. Sağlığa teveccühün yani. Onu da üretemiyorduk filan demen lazım bir AKP'li olarak. Şimdi kızıl elma üretiyoruz. Silah üretiyoruz lan. Çocuk ne bilir lan? Lan el kadar çocuk silahı bilmem neyi ne bilir lan? Ya vallahi arkadaşlar bakın söylüyorum yani adamlarda teknoloji dediğin zaman adamların tek bildiği, tek anladığı şey Kızıl Elma, İHA, SİHA. Vallahi billahi ya. Ya o kadar sığ dimağlılar ki, o kadar dar görüşlüler ki. Yani bu teknoloji başka bir şey ifade etmiyor onlar için ya. Hiçbir şey ifade etmiyor yani. Sadece var mı? Var. SİHA'n var mı? O zaman teknolojide gelişmiş, teknolojide bir ülkesin yani. Hiç böyle hani insanı geliştiren, insanı büyüten, insanı ne bileyim böyle insana katkı sunan bir teknolojik bir şeyler olmadığı için, olamayacağı da için SİHA yapmış onunla övünüp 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 dur. Ulan sen savunma bakanı mısın? Garnizon komutanı mısın? Be pezevenk yani sen kimsin? Milli şey mi? Hani eskiden olurdu. Milli güvenlik dersleri vardı. Hadi öyle bir ders olsun lan. El kadar çocuk sen gidiyorsun orada Tayyip'i pazarlıyorsun küçücük çocuklara, onların beynine giriyorsun ya. Namussuz adam. ABD Başkanı Trump, İran'da hükümet güçlerinin protestocuları öldürmesi halinde ABD'nin silahlı müdahalede bulunacağını açıkladı. <laughs> Ya bu da bahane arıyor yani. Yani şimdi İranlıların, tamam mı, haklı bir mücadelesi var orada, bir baskı, despot bir rejim var yani. Bu despot rejim işte kadınların giyimi, kuşamı, insanların günlük hayatı. Yani Tayyip gibi düşünün ama işte orada rejim kurulmuş. Tayyip tabii geldiğinde rejimi yıkarak gelemezdi yani. Soft geldi. Sonra ne olduğunu biliyoruz hepimiz şu anki haliyle. Orada bir haklı bir direniş, haklı bir isyanı var yani insanların özgürlük adına falan. Yani sen burnunu sokmasan <laughs> eşşoğlu eşek sırf bombalamak için bahane arıyor. Yani milletin özgürlüğünü falan düşündüğü falan yok. Milletin özgürlüğünü düşünüyordun. Filistin'e niye müdahale etmedin 70-80 bin kişi öldürülmeden önce? Pezevenk. Eşşoğlu eşek ya. Şimdi bu artık Avrupa Birliği ülkeleri de dahil olmak üzere eskiden vize almadan yani bir işte 18 dolara bir şey alıyorsun. Onu ödüyorsun, ondan sonra gidiyorsun. Vize falan ihtiyacın yoktu. Şimdi vize değil de işte şey şartı getiriyorlar Amerika. Öyle bir söylenti vardı. Avrupa Birliği ülkelerinden işte bütün sosyal medya yazışmalarının işte o DM'lere kadar yani onları göstereme, yani isterlerse göstereceksin yani. Siktir git, ben sana DM'mi ne göstereyim. Orada yani Amerika karşıtı, Trump karşıtı bir şey söylemiş misin, söylememiş misin diye. Ben yani eğer bir gün gidecek olursam <laughs> kesin bugünkü haberlerden dolayı bana vize vermez bunlar. Hatta beni Guantanamo'ya bile götürür lan bunlar. Vallahi billahi. Neyse işte bu da bu malda şey zaten geçen de Nijerya'nın kuzeyini bombaladı. Durup dururken <laughs> Nijerya'da orada DAEŞ mi varmış bilmem ne varmış. Oralarda hep var zaten de yani. Hani durup dururken oldu değil mi? Hani öyle böyle bir şey de yok yani. Var orada bir şeyler kaşıyorlar. Nijerya'nın petrolü var muhtemelen öyle bir şey. Venezuela'nın petrolü var. Şimdi Venezuela'ya yükleniyor filan. Şimdi sanki İran'ın özgürlüğünü çok düşünüyormuş gibi silahlı müdahalede bulunacakmış.
Evet, Hulusi Kokar. İsrail konuşuyor, kervan yürüyor. Nereye yürüyor? Nereye yürüyor bu kervan? Türkiye bu tehditleri çok gördü. Hepsi ya boğuldu ya gömüldü. Ne, şimdi ne tehdidi? Oğlum adam orada, Netenyahu denen manyak gitti orada 70 bin kişiyi öldürdü. Sen ne bok yedin yani? Ne yaptın sen? Neyi başardın yani? Yani sen orada 3-5 kişi bir araya geldiniz, toplandınız diye o 70 bin kişi geri mi geldi? Dirildi mi onlar? Ne oldu? Veya insan ölümleri durdu mu? İnsan dramları artık yaşanmıyor mu Gazze'de? Cumhurbaşkanımızın peşinde. <laughs> Peşinde. Yani Alfa liderliğinde bu haykırışımızı bütün dünyaya duyuracağız demiş. Yani kervan yürüyordu lan. Nereye yürüyor? Ne yaptın da yürüyor? Hani it yürür, kervan yürür diyor aklınca işte İsrail konuşuyor, kervan yürüyor. Ne bok yedin yani? Değil mi? Sorarlar adamına ne yaptın yani? Neyi engelledin? Mani mi oldun oradaki katliama? Yok. Dallama lan. 3 kişi bir araya geliyorsunuz, bir bok yaptığınızı zannediyorsunuz. İçinizden iki tane dallama gemiye biniyor, gidiyor. Adam diye alıyorlar gemiye, gidiyorlar. Orada bir 24 saat gözaltında kalıyorlar. Geliyorlar böyle kahraman gibi, böyle çılgınlar gibi güle güle haykıra haykıra bunları anlatıyor. Bu manyak da çıkmış oraya. Öyle büyük devletiz. Biz 3 kişi bir araya geldik. Görüyor musunuz şurada? Bu tehditleri çok gördü. Yani ortada da bir tehdit yok yani. Direkt bir tehdit yok. <laughs> Orada adam insan öldürüyor. Sen de bir şey yapamıyorsun yani. Ne? Evet, SGK ilaçlarını ödememişti. Yeni bir KHK'lı memur arkadaşlar yine Ramazan Çınkır yaşamını yitirmiş. Allah rahmet eylesin. Evet, Türkiye'de idam cezası yok diye bir şey yok. İdam cezası olmasa da ümmetinin lideri insanları idam etmeye devam ediyor. Onların işte her zaman söylediğimiz gibi tedavisini yaptırmayarak, onların tedavisini yaptırmayarak, hastalıklarını daha çok azdırarak artık geri dönülmez bir yola onları sokuyor. Artık ondan sonra tedavi edilemez oluyorlar ve ondan sonra öldürüyorlar. SGK ilaçlarını yani ödemesi gereken sırf KHK'lı diye ödemediği için yani. Bunlar böyle orospu çocuğu işte. Böyle orospu çocuğu bunlar. Ondan sonra da insanlıktan böyle sanki pay almışlar gibi işte insanlık dram yaşanıyor Filistin'de ya bilmiyorum. Lan sen ilk önce bir kendi bir dön de bir götüne bak yani. Ben ülkemde nasıl zulümler yapıyorum yani. Nasıl zulümler yapıyorum diye. MHP'li Yıldız'dan SDG açıklaması. PKK'nın Suriye kolu YPG SDG'ye verilen süre doldu. Ne yapacaksın? Ne olacak yani? Süre doldu, ne yapacaksın şimdi? Hadi bakalım. Ne olacak yani?
Vardır sizin sihirli formülleriniz. <laughs> Merak ediyoruz yani. Süre doldu. Ne yapacaksın? Vallahi ümmetin liderine söyleriz bak ha. Ümmetin lideri ne yapacak? Ya orada orayı yöneten var işte <laughs> 2-3 tane devlet. Onların izni, inayeti olmazsa bir bok yapamazsın. Ya sen kimsin lan? Şeyin kurma kolu yani. Tayyip'in kurma kolu. Orada MHP istiyor diye süre doldu diye orada ne yapacaklar? Rekor zarar açıklamıştı. BOTAŞ'ta üst kadrolarına belirtilen limitin üzerinde ücret ödenmiş. Geçen gün de PTT ile alakalı yapmıştık değil mi? BOTAŞ'ta artık bir yani devlet kurumu sayılır. Bir kısmı özelleştirildi galiba diye biliyorum. Bilmiyorum veya hala devletin kurumu neyse. Her kurumda olduğu gibi ve her zaman bu haberler çıktığında dediğim gibi bütün devletin kurumları zarar ediyor. Zarar etmek zorunda. Zarar etmeye programlanmış çünkü. Zarar etmeleri lazım ki oradaki yöneticiler, bürokratlar kazanabilsin. Burada da aynı La Poste <laughs> Fransa'da La Poste, Türkiye'de Postane, PTT. Olduğu gibi arkadaşlar üst kadrolarına belirten limitin üzerinde ücret ödenmiş ama bunlar işte onların zarar bilançosunda bunları tabii göstermenin bir gereği yok. İşte uluslararası dengeler, fiyatlar bilmem ondan dolayı zarar ettik derler, dururlar yani. İstanbul Havalimanı'ndaki döviz bürosunda doların 30 liradan alınıp 55 liradan satıldığı görüldü. <laughs> Şu anda semeriniye yuh yani. Ya arkadaşlar eskiden yani bundan ben işte 2016, 2015'te en son gittim Türkiye'ye. Yani o zaman da ilk kadardı işte her sene bir kere iki kere falan giderdik Türkiye'ye. Şimdi orada doğru havalimanında biraz daha komisyon olurdu ama eşeğin örekesi de değildi bu kadar yani. Hiçbir zaman değildi yani işte bizim gittiğimiz zamanlarda ne kadar 3 lira olsun mesela 1 euro sallıyorum. Yani 3 lira 2.90'dır 2.80'dir havalimanında, işte dışarıda 3 liraya falan değiştiriyorsundur yani. Hatta o kadar bile değildir. Lan arkadaş bu nedir ya? 30 liraya alıyor herif, 55 liraya sana çakıyor. Euro 35 liraya alıyor, 65 liraya sana çakıyor. Yarıya %50. Ne güzel iş lan bu. Nereden öğrendiniz oğlum bunları siz ya? Evet. Necmettin Bilal Erdoğan, Bilal Erdoğan. Dünyadaki haksızlıkları kabul etmeyen bir millet istiyor. Hiç kabul etmezsin sen dünyadaki haksızlıkları kabul eder misin? Karşıdaki de o yalaka Fülya. Dünyada olup bitenlere aldırış etmeden gelecek kuracak bir millet değiliz. Ya Allah aşkına ne dünyanın ne başka milletlerin geleceği senin ne umurunda lan? Sen kendi gemiciklerini düşünüyorsun. Arkadaş dün güzel söylemiş, o köprünün üzerinde Filistin'e dayanışma, destek şeyi yaparken <laughs> köprünün altından gemiler değil mi İsrail'e gidip duruyor yani.
Kuracak bir millet değiliz. Adaletsizlikleri gidermeye çalışan bir ecdadın torunlarıyız. Siktir gitti, ecdadın torunlarıymış. Aha, öyledir. Hep bunlar masum ha. Hep bunlar masum. Diğerleri hep zalim. Bunlar mazlum filan. Lan sen zalimin önde gidenisin lan. Zalimin oğlusun sen zaten. Bir de böyle lan acaba millet bize ne der filan da demiyorlar yani. Ya şimdi buna soran kadın Fulya bilmem ne gibi bir kadın olursa yani. Değil mi? Kimseye hesap vermiyor ki adam. Kimsenin ters sorusuyla karşılaşmıyor yani. O da, yani böyle suratı kızaracak bir soru, böyle köşeye, hani köşeye sıkışırsın ya böyle, öyle bir sorunun kimsenin sormayacağını biliyor zaten adam. Bu kadar rahat. Gazeteci, <laughs> yazar Yusuf Kaplan, Osmanlı Devleti 72 milleti laiklik ile değil İslam ile bir arada. Abi sen gerizekalı mısın ya? <laughs> O zamanlar laiklik mi vardı? Hıyar. Yani Avrupa'da falan laiklik mi vardı? Öyle bir şey mi vardı? Onlar da Hristiyanlıkla mı bir arada tutuyorlardı onu? İslam'la bir arada tutmuş. Bize İslam yeter. Ha, peki sonra ne oldu? İslam kurtarmadı mı 72 milleti? Ne oldu? Tutamadı, ne oldu? Yıkıldı gitti. <laughs> Yer ya. Bir de böyle ya vallahi kocaman kocaman konuşuyor adamlar lan, bir düşün de bir konuş yani, değil mi? 72 milleti laiklik ile değil. Var mıydı o zaman? Yani laikliği deneyip yapamayan mı vardı Orta Çağ'da, ne bileyim işte 17. 18. 19. yüzyıllar var mıydı böyle bir şey? Tamam. Evet, Ali Yerlikaya nerene dayarsan daya. Evet, suçların baş düşmanı. Ulusal seviyede aradığımız 40 suçluyu, bilmiyoruz kim olduğunu. Suçluyu yakalamış arkadaşlar. Gürcistan'da 27, Almanya 4, Bulgaristan 3, ABD, Hırvatistan bilmem ne. Kırmızı bültenle kastan adam öldürme suçundan Gürcistan'da suç örgütüne üye olma bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Bunlar sayıyor sayıyor sayıyor. Bakıyorum Gürcistan'a, Gürcistan'a bakıyorum, Gürcistan'a bakıyorum. Cık, bulamıyorum onu. Kimi? Galip Öztürk'ü Gürcistan'da dibinde nasıl yakalayamıyor ya bu? Nasıl yani? Ya istemiyor demek. Yani sen Gürcistan'da o kadar adamı yakalamışsın getir. Niye Galip Öztürk'ü getiremiyorsun sen ya? <laughs> Bak. İbrahim Tatlıses'ten Metro Turizm'in firari kurucusu Galip Öztürk'e ziyaret. Galip Öztürk Metro Turizm. Yani bir kaza olduğu zaman <laughs> kazaların %80'i Metro Turizm'e ait, öyle bir şey. Bütün şey faciaları, yok muavin nereden seçiyorlarsa geceleyin insanların üzerine fışkırtıyor falan. Manyak bir şirketti biliyorsunuz Metro Turizm. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Kayyum da atamamışlardır ona kesin. Galip Öztürk'ü ziyaret ediyor.
Bir yerde başka bir tane daha vardı. Neredeydi lan o? Neyse, Galip Öztürk'ü ziyaret ediyor. Kimse de demiyor sen bir suçluyu ziyaret ediyorsun bilmem ne, bu neredeymiş, biz bunu alalım getirelim, bu arıyoruz biz bunu, yok. Ama orada Esme'ye gelince şu kadar adam yakaladık. İsimleri CC. Şimdi fuhuşa teşvik suçundan aranan CE ve CE isimli şahıslar Gürcistan'da. Ben de derim değil mi? Hindistan'da insan kaçakçısı yapan işte AK'yi yakaladık. Yani sırf böyle rakam versin işte. Sırf sayı sanki bunun neresi inandırıcı, dallama. Nereden bilelim biz senin yakaladığını? Bunu yakalayamıyor. Galip Öztürk yakalamıyor, gidip onu yakalıyor. Mesela şunu da yakalayabilirsin. Şunu da yakalayabilirsin. Bir tane orospu çocuğu. Yani Murat Ağırel'in bir aile fotoğrafı. Küçücük kız çocuğu. Yani şu terbiyesi bak, ben söyleyemiyorum yani bunu. Böyle bir orospu çocuğu çıkıyor, böyle bir tweet atıyor. Kızıyla alakalı. Düşün. Böyle bir tweet atılacak. Bak bugün herif birinde atmış. Bugün ikisi. Birisi çıkacak. Emine Erdoğan'la alakalı böyle ağır bir şey değil yani. Sadece şey demesi. <clears throat> Sadece böyle işte bir eleştirmesi yani, tamam mı? Ekonomiyi eleştirmesi bilmem ne falan. Lan adamın bir gün değil bir saatte bulurlar evini. Evini bir saatte bulurlar, adamı gözaltına alırlar. Murat Ağırel yani işte AKP'li biri olmadığı zaman ne kadar böyle iğrenç aşağılık küfürler etsen de hiçbir şey yapmıyorlar adamlar. Hiçbir şey yok yani. Adam da burada yazmış yani. Ondan sonra da bunları da kendi ülkesindeki adamları yakalayamıyor. Pezevenk çıkmış diyor. Onu şunu yakaladık, bunu yakaladık, onu ettik, bunu ettik. He, yaptın. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Netenyahu denilen o firavunun yaptıklarını yanına kar kalmayacak demiş. İnşallah, inşallah, inşallah diyoruz ümmetin liderinin söylediğine. Ama senin yaptıklarının yanına kar kalacağını mı zannediyorsun ümmetin lideri? İşte o da bir firavun, sen de bir firavunsun. <laughs> Yani ne farkınız var? Biri firavun, biri hülagü. Ne farkınız var birbirinizden? 7'den 70'e çok mazlumun ahını aldı. Ulan sen KHK'lı hastaya ilacını vermediğin için adam öldü işte, aşağıda yaptık. Utanmaz adam. Bu yavruların ahı onun yanına kar kalmaz. Ha sen zannediyor musun ki hapishanede annesiyle hapiste büyüyen çocukların ahı kalacak yani? Düşünebiliyor musunuz? Konteyner göndermek istiyoruz. Müsaade etmiyor ya demiş. Müsaade etmiyor. Evet.
Bir şey diyecek bir şey yok. <laughs> Diyecek bir şey yok. Yani firavunların da birbirine böyle şeyler söylemesi tuhaf. Özgür Özel bundan sonra çağrımdır. CHP'li belediyeler AK Parti ve MHP'li başkanla yöneticileri davet etsinler. Davet edildiğimiz her yere gideceğiz. Zaten gidiyorsunuz. Yeni kapıya koşa koşa gitmediniz mi? O 15 Temmuz bilmem ne darbeye karşı omuz omuza falan diye gittiniz. Onun aparatı oldunuz zaten <laughs> AKP'nin. Öyle de çok da etkisiz değilsiniz. Davet edildiğimiz her yere gidin. Ne oldu yani? Şimdi lan sen sorun zaten bu adamların meşruiyetinin kalmaması ve bu adamlara meşruiyet vermemekken sen nasıl hala gidip biz mesele bir yere davet edilip davet edilmeme meselesi değil ki. Böyle söylüyorsun, söylüyorsun mesela birbirinize küfür ediyorsunuz, şudur budur. Meclis açılışı oluyor, yan yana geliyorsunuz. Aa, kusura bakmayın biz sizin ananıza küfür ettik, biz de sizin ananıza küfür ettik filan olsun ama olur yani siyaseten söylüyoruz biz bunları filan demeyi de ihmal etmiyorsunuz. Bunları da gördük. Yani mesele bir yere çağrılıp çağrılmama, senin davet edip etmemen değil ki. Yani böyle sizin kendi aranızdaki bir küslük meselesi değil ki. Ya adam millete zulmediyor yani. Sen de zulmedilen halkın hakkını savunacaksın yani. Sen niye meşruiyet veriyorsun bu adamları tanıyarak? Adam sana her türlü zulmü yapıyor. Neyi yapmaya, neyi davet edilen yere gidecekmiş. Artık bu kutuplaşmadan, bu birbirini şeytanlaştıran gergin ikliminden ülkenin çıkması, hepimizin çok sevdiği Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dönemi gibi kalkınmaya, zenginliğe yürümemiz lazım. Ya bu nasıl mümkün bu? MHP gibi olursan eğer, AKP'nin değneği olursan koltuk değneği olur bu. Mümkün olur yani. AKP bunu istiyor. Sen anlamadın hala galiba. Dünya devi olacağız. Söz verdik Atatürk'e. Bunun yürüyüşünü 2026'da başlatıyoruz ama. Ya arkadaş bu kadar kısır bir coğrafya olabilir mi lan? Bir tane aklı başında bir siyasetçi yok ya. Şöyle yön verir diyorsun hani. Tamam siyasetçiler de olmaz da ne bileyim en azından içinden bir tane biraz akıllı bir adam çıkar filan. Yok. Evet, bitsin arkadaşlar Sesli Gazetemiz. Kendimize o zaman iyi bakalım. Yarın görüşürüz. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum canım arkadaşlarım benim.